Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda A Y T Çalışma Kitabı beşin geometri sorularını çözeceğiz. Evet, ilk sorumuzda hemen dersimize başlayalım. Şekilde verilenlere göre bakın şu ifade açı, şu ifade açısal bölge anlamına gelir. Yani mesela A B C açısı dediğimizde A B C açısı dediğimizde sadece şu ışınları kastetmiş oluruz. Ama bölge dediğimiz zaman bu şekilde bir e, kavram anlamamız gerekiyor. Haliyle A B C açısı şöyle, A D C bölgesi, A D C açısal bölgesi şu şekilde. İşte biz bunu kesiştirdiğimizde B A doğru parçasıyla B C doğru parçasını almış oluruz. İkinci sorumuza bakalım. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar bir trafik lambası varmış, devrilmiş. Dolayısıyla diyor direğin uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri. Bunu şu şekilde çözebiliriz. Şurayı birleştirdiğimizde bakın şurada bir üçgen oluştu. Üçgen eşitsizliğine göre şu uzun kenar, şuraya A dersem A bir ile beş arasında olur. Bunun alabileceği en büyük değer mesela dört nokta dokuz olur. Şimdi şu açıyla şu açı önceden aynıydı ama böldüğüm zaman şuradaki açı diğer açıya göre küçüldü. Küçük, burası haliyle büyük. E, büyük açının e, karşısında dört nokta dokuz varsa küçük açının karşısında en büyük mesela diyelim, örnek verelim, dört nokta sekiz var. E şimdi bu direğin boyunu hesapladığımızda bakın üç, iki daha beş, dört nokta sekiz daha dokuz nokta sekiz olur. dokuz nokta sekizden küçük olmak zorunda. Alabileceği en büyük tam sayı değeri dokuzdur. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda paralellik söz konusu. A B C D'ye paralel. Onu göstereyim. Evet. Haliyle şu açıyla şu açı aynı. Evet. Bunu söyleyebiliriz. Şurada bir oran vermiş. B G'ye iki K diyelim.
G E üç K, D E de K olur. Şimdi şuradaki papyona dikkat edelim arkadaşlar. iki K'nın dört K'ya oranı, şuraya oranı, altının on ikiye oranına eşit. Yani şurası on iki olmak durumunda. Bize E F'yi sormakta. Şimdi şöyle yapabiliriz E F için. Şuradan, hatta mürekkebin rengini değiştirelim. Şuradan D C'ye paralel çizdim bakın. Şuradan paralel çizdim. Buradan paralel çizdiğim için şu açıda aynı bu açıyla yöndeş oldum. üçün dörde oranı, şuraya K dersem K'nın on ikiye oranı eşit. K buradan dokuz gelir. E şimdi şu üçgen ikizkenar üçgen olduğu için şu üçgen ikizkenar, bakın buradaki açıyla buradaki açı eşit. Haliyle K dokuz olduğu için E F'de yine dokuz olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. A B C D karesi D doğrusuna göre yansıtılmış. A noktasının D doğrusuna olan uzaklığı üç birim. Yani şurası üç. C noktasının D doğrusuna olan uzaklığı dört. Açı yazalım. Alfa, beta. Burası dik, burası alfa, burası beta. Arkadaşlar şu iki üçgen eş. Haliyle beta'nın karşısında dört varsa beta'nın karşısında dört olmalı. Karenin bir kenarı beş olacak. Şimdi bize sorulan şey şu. D, D üssü uzunluğu nedir? Yani D'nin e, D noktasının D doğrusuna göre yansıması. Bunu şöyle uzattım. Şu şekilde. Evet. Şuradaki üçgenler de eş oldu bu sefer. Çünkü burası beta olur. Burası alfa olur. Alfanın karşısında üç vardı. üç, dört, beş üçgeni. Beta'nın karşısında dört vardı. Bakın şu uzunluk yedi birim. Bu uzunluk yedi birim. Şuradan dört artı üçten yedi birim. Bunun yansıması da tekrar yedi birim olacaktır. Haliyle o uzunluğun değeri on dört birim olur. Evet, beşinci sorumuzda şurada bir açı oranı vermiş. D A C D A C iki alfa, A B C alfa. Evet. Burası dik. Şimdi şurayı şöyle uzattım arkadaşlar.
Şurayı da şöyle uzattık. Şimdi arkadaşlar şurası doksan eksi alfa. Şurası da doksan eksi alfa olmak zorunda. Aynı şekilde buraya baktığımızda şurası da doksan eksi alfa olmak durumunda. Evet. Haliyle şu bir dış açıortaydır. Buraya K değerini verirsek K'nın K artı sekiz oranı, bakın şu dış açıortay. K'nın K artı sekiz oranı, şurası üç. altının ona oranı. Evet, buradan üç bölü beş. beş K eşittir üç K artı yirmi dörtten K eşittir on iki olarak bulunmuş olur. A B C üçgeninde A D A C'ye dik. Onu şekil üzerinde görüyoruz. Açı yirmi dört derece. A B C üçgeninin B köşesi D C'nin orta noktası olan B üssüyle çakıştırarak şekildeki gibi katlandığında D noktası da D üssü noktasıyla çakışmaktadır. Şuranın orta noktası burası. Buraya B üssü geliyormuş. Bunu şöyle çizeyim ben. Evet. Şu uzaklık şu uzaklığa eşit. D üssü de aynı şekilde katlandığı için şuraya gelecek arkadaşlar. Burayı da şöyle yazalım. Şu uzaklık da bu uzaklığa eşit. Evet. Şimdi bakın burada bir muhteşem üçlü var. Yani şu parçanın uzunluğu şu parçanın uzunluğuna ve şuraya eşit. Bunları da şöyle noktayla karalarsak şu açı yirmi dört derece. O zaman şu açı kırk sekiz derece. Evet. Haliyle şu açı da kırk sekiz derece olur. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. yirmi dört muhteşem üçlü var. Zaten bunlar birbirine eşit. Şu açıları görebiliriz. Bakın e, bana sorulan D üssü A B üssü açısı. D üssü, şurası D üssü, A B üssü açısı. Yani şuradaki açıyı bize soruyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şurada yirmi dört derece doksan derece şurayı bulmak mümkün. Burası altmış altı derece olur. altmış altı derece. Haliyle altmış altı olduğu için şuradaki açı on sekiz derece olacak. Çünkü on sekiz ile kırk sekizin toplamı altmış altı olur. Dolayısıyla simetri aldığımız için şu açının da tekrar on sekiz derece olduğunu söylemek mümkün. Çünkü şurada da altmış altı dereceyi görürsünüz ikizkenar üçgenden. Aynı mantıktan kırk sekiz artı on sekiz altmış altıyı verecektir. Evet, bir dörtgen verilmiş. Şurası açıortay.
iki ve dört uzunlukları tamam. Alfa açısını soruyor. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar bunu. Şurayı şöyle uzatacağım. Doğrusal uzatıyorum. Doğrusal uzattım. Açıortay kolu üzerinden kenarlara çizilen diklerin uzunlukları eşit. O zaman burası iki. Haliyle bu dik üçgen bakın hipotenüsü dört bir dik kenarı iki olduğu için otuz altmış doksan üçgen olur. Yani şu açının otuz derece olduğunu söyleyebilirim. Haliyle bu da bütünler olduğu için burası yüz elli derecedir. Evet, G noktası A B C dik üçgeninin ağırlık merkezi. Şimdi buradan şöyle bir kenar ortay çizelim. B C zaten altı birim olduğu için üç birim üç birim olacaktır. Bu tabana bir birim, köşeye iki birim. Hatta bunu şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. üç A üç eşit muhteşem üçlüden dolayı. Yani burası bire iki olarak alınabilir. Evet, şurada bir ikizkenar dik üçgen olduğu için bu kenar ortay buraya dik gelecektir. Onu da söyleriz. Çünkü ikizkenar üçgende kenar ortay tabana dik gelir. Şuradan bir Pisagor yaptığımızda bu kenar bir, bu kenar iki olduğu için x kenarı kök beş birimdir deriz. Evet. Şimdi açıortaylar verilmiş. Bunu şu şekilde yapalım. on, on altı ve on sekiz. X nedir diye sorulmuş. Bakın şimdi. Burada dikkat edecek olursanız şu C'den çıkan açıortay tabana dik gelmiş. Eğer siz bunu şu şekilde uzatırsanız arkadaşlar bu bir ikizkenar üçgen olur. Çünkü ancak ikizkenar üçgende tepeden tabana çizilen açıortay tabana dik gelir. Haliyle şu parça şu parçaya eşit olur. Burası da on altı olur. Aynı şekilde, aynı şekilde rengi değiştirelim. Bunu şöyle uzatırsak yine bakın bu açıortay da tabana dik geldiği için bu parça bu parça eşit olur ve şurası on birim olur. Evet, burası on birim olur. Şimdi şurası on altı, şurası iki olduğu için şuraya sekiz kalmış olur. Dikkat et şimdi. Bu parça bu parça eşit, bu parça bu parça eşit. Dolayısıyla şuradaki x uzunluğu sekize paralel ve orta taban oluşturur. Dolayısıyla orta taban dediğimiz için sekizin yarısı ölçüdedir. Evet. A B C bir üçgen otuz derece olarak söylenmiş. Şu açılara hemen A, A, B, B diyelim. Şurası da A artı B.
Bakın burası A artı B, burası da A artı B. Haliyle şurasının yedi olması için buranın dört olması lazım. Üçgenin ikizkenar olduğunu dikkat edin arkadaşlar, fark edin. Burası A artı B, burası A artı B. Dolayısıyla burası yedi ise burası da yedi. Bura dört. Şu alanı soruyor. Bu alanı bulmam için şuradan yükseklik çiziyorum otuz dereceyi karşılayacak şekilde. doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki. O zaman alan yedi çarpı iki bölü ikiden yedi birim kare olmuş olur A B D üçgeninin alanı. Evet, B D bölü D C oranını bulmak için şuradan bir ek çizim yaparak iki üçgen ne ayıralım şekli. Şu uzunluklar soruda verilmiş arkadaşlar. A B uzunluğu altı, A C uzunluğu on iki. Haliyle şu üçgenin alanı, şu üçgenin alanı bulunabilir. Bunların yükseklikleri eşit olduğu için alanlar oranı tabanlar oranı olacak zaten. Şu alan altı çarpı dört bölü ikiden on iki. Şu alanda on iki çarpı beş bölü ikiden otuzdur. Evet, B D'nin D C'ye oranı on iki bölü otuzdan altıya bölerseniz iki bölü beş olarak bulunur. Düzgün beşgen A D E. A D E yirmi birim verilmiş. Şurası yirmi birim verilmiş. Diyor ki sarı bölgenin alanı nedir? Hemen şöyle göstereyim ben size. Şurası şuraya paralel arkadaşlar. Sebebi şudur. Şu açı yüz sekiz derecedir. Şu açı otuz altı derecedir. Haliyle şurası yetmiş iki derecedir. yetmiş iki ile yüz sekiz kendini bütünler yaptığı için o zaman şu doğrular dediğimiz gibi paralel olur. Paralel doğrular arasında çizilen dik uzaklıklar daima birbirine eşittir. Bakın siz şunu şöyle tamamladığınızda şuradaki sarı bölgenin alanıyla şurada oluşturulan üçgenin alanı aynıdır. Zaten bu alan yirmi birim olduğuna göre demek ki bu alanda yirmi birimdir. Yani bizim yaptığımız şey K'yı D noktasıyla çakıştırıyoruz. Bu alanı değiştirmez. Çünkü B C tabanı ve yüksekliği değişmiyor. Evet, dikdörtgen ve düzgün çokgen biçimindeki halılar düz bir zemin üzerine biri diğerinin bir bölümünü kapatacak şekilde üst üste serilmiştir. X artı Y doksan derece, A ve B noktaları düzgün çokgenin köşeleri olduğuna göre düzgün çokgen biçimindeki halı kaç kenarlıdır? Burada iki tane çözüm size gösterebilirim. Bir tanesi şu. Şimdi arkadaşlar X artı Y doksan derece olduğu için şurada bir M harfi var. Dikkat edin.
Evet, şurada bir M var. Bu M'de X artı Y'nin toplamı şurayı verdiği için biz şunu söyleyebiliriz. Şu doğru parçasıyla şu doğru parçası birbirine paraleldir. Alt ve üst birbirine paralel olduğu için bu taraftaki kenar sayısıyla diğer taraftaki kenar sayısının birbirine eşit olması lazım. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla beş tane bu tarafta, beş tane de diğer tarafta toplam on kenarlı bir çokgendir diyebiliriz. Bu birinci çözümümüz. İkinci çözümümüz de şu şekilde olur. Biz şunu şöyle göstereyim. Şuraya arkadaşlar bir dörtgen olarak alırsak bakın şöyle. Bakın burada bir açı A açısı, A açısı, A açısı, A açısı ve A açısı diyebiliriz. beş tane açı var. beş A. Artı şurada da X artı Y var. Artı bir de şuradaki açı var. Buradaki açı iki yüz yetmiş derece. Bunların hepsi bu çokgenin iç açıları toplamına eşit. Neydi iç açılar toplamı? N eksi iki çarpı yüz seksen. N burada sekiz olduğu için burası altı olur. X artı Y doksan. Buradan hesabımızı yaptığımızda A eşittir yüz kırk dört derece gelecektir. yüz kırk dört derece şunun iç açısıdır. Haliyle bunun dış açısı otuz altı derece gelir. üç yüz altmış bölü otuz altıdan doğru cevap on olarak bulunur. Evet, eş deltoidler verilmiş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Eş deltoid ise şurası şuraya eşit. Burası buraya eşit. Şunu şöyle birleştirdiğimizde eşkenar üçgen olur. altmış altmış. Şuralar zaten yüz kırktan yetmiş yetmiş. Aynı şeyler burada da var. altmış, altmış, yetmiş, yetmiş. Evet, yüz otuz, yüz kırk. Bakın altmış, yetmiş, yüz otuz, yüz otuz daha iki yüz altmış buraya yüz derece kalır. Şunların ikizkenar olduğunu biliyorsunuz. O zaman buralar kırkar derece olarak verilecektir. Evet, C E F açısını soruyor. C E F açısı. Şurası da kırk dereceydi. Şu tepe açısından dolayı. Dolayısıyla kırk artı kırktan seksen derece olarak bulunur. Paralel kenar verilmiş. Şimdi şuraya A açısı dersek paralellikten dolayı burası da A olur.
Haliyle burası da A olur. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Burası A artı otuz olur. iki A A artı otuz eşittir arkadaşlar. Paralel kenarda karşılıklı açılar ölçüleri birbirine eşit. A buradan otuz çıkar. Evet, A otuz sa şu açı altmış derece olur. Haliyle burası da yüz yirmi derece olacaktır. Evet. Bir paralel kenar verilmiş. Şurası sekiz D K E. E L C yirmi dört. E L C yirmi dört. F L B on iki. Evet. Şu alan soruluyor. Buraya S dedim. Şimdi şuradan aldım. Hatırlayın. Bu bir yamuk oldu. Yamukta şu alanlar birbirine eşit. Bu da bir yamuk. Şu alanlar birbirine eşit. Haliyle arkadaşlar bakın şimdi. Şurada şurası buranın toplamı şu ikisinin, geriye kalan şu ikisinin, onu da şöyle göstereyim. Oranın toplamı şu ikisinin toplamına eşit. Burası artı burası. Yani on iki A on iki artı A artı B artı S o da eşittir sekiz artı yirmi dört artı A artı B oluyor. A artı B'ler buradan birbirini götürür. otuz ikiden on iki çıkar. Bakın burası otuz iki. on ikiyi karşıya atarsak bu alan yirmi olarak bulunacaktır. Evet, yukarıda verilen paralel kenar şeklindeki kağıt D E boyunca kesilip D A üçgeni D köşesi etrafında saat yönünde altmış derece döndürülürse A üssü D diktir D C olduğuna göre E noktasının D C üzerindeki iz düşümünün D E, D E üssü noktasına uzaklığı nedir diye sorulmuş. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Evet. Şöyle olacak. Bunu bu şekilde almış olduk. Şurası on altı. Şu açı alfa, alfa. Tekrar burası alfa oldu. Haliyle şurası da altmış derece oldu. Evet. Burası altmış derece olduğuna göre şurası on beş derece olmuş oluyor. doksan olduğu için şura on beş, şurası da on beş. Evet. Haliyle dik olmuş olur. Şimdi şu kenar on altı, onu zaten söyledik. Şimdi diyor ki E üssü noktası, E üssü noktası burası. E üssü noktasının D C üzerindeki iz düşümü alalım. D C üzerine iz düşümü alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şurası dikkat edin yetmiş beş derece. Şurası on beş derece. Bu on beş yetmiş beş doksan üçgeni oldu. Haliyle bize sorulan yer şurasıdır. Biliyorsunuz ki on beş yetmiş beş doksan üçgeninde hipotenüse ait yükseklik hipotenüsün dörtte biri kadardır. Haliyle o uzunluk dört birimdir. Evet, on sekizinci soruda işte çemberin merkezi. Şimdi bunların hepsini şöyle tamamlayalım. Şu S, bu S, şurası iki S, burası S, burası S, burası iki S, burası iki S, burası da iki S oluyor. Evet, S bir dediğimiz alan dört S'tir. S iki dediğimiz alan geri tarafı bir, üç, beş, yedi, sekiz. sekiz S olur. Evet, şimdi şurada ifadeyi yanlış kullanmış. S ikinin S bire oranı sorulması lazım. Çünkü S bir dediğimiz yer şurasıdır. S bir dediğimiz yer dört S'tir. Burası S, burası S, burası iki S olur. Ee, iki S dört S olur S bir. S iki de arkadaşlar şurası bakın. S, üç S, beş S, yedi S ve sekiz S olur. Yani oranı şurada yanlış kullandığı için bu oranda doğru cevap E seçeneğidir. Burada bir katlama sorusu sorulmuş. Şu yukarıdaki e, şekli aşağıya katlamış arkadaşlar. Bunu şöyle tekrar açacak gibi olursak. Şöyle. Şu parça şu parça eşit. Haliyle bunu katladığımızda şurası da eşit olmuş olur. Evet, şu açılar aynı olur. Şu açı x, bu açı da x olur. Şu açı zaten yetmiş beş derece. İkizkenar yamuk olduğu için şurası iki x olur. Buradan üç x artı yetmiş beş eşittir yüz seksenden e, x eşittir otuz beş derece bulunur. Evet, buna göre D A B üssü, D A B üssü açısı, yani şurayı soruyor. Evet, burada arkadaşlar bunu katladığımızda bakın şurası otuz beş derece. Burası da otuz beş derece. Evet, şuradan ikizkenar üçgen var.
Evet, şurası bakın Z kuralından dolayı Z kuralından dolayı şurası da otuz beş derece olur. Haliyle bu otuz beşi siz yetmiş beşin üstüne katladığınızda şurada otuz beş derecelik, burada da kırk derecelik bir açı oluşacaktır. Evet, şu eşkenar üçgenmiş. altmışar derece bunu yazalım. Şurada köşegen olduğu için şurası kırk beş derece, şuraya on beş derece kalır. Aynı zamanda şurası yetmiş beş derecedir. Şuradan bir dik çekersek şurası kırk beş derece olduğu için köşegen. O zaman burası altı, burası altı olur. Şurası otuz derecedir. otuzun karşısı altı, doksanın karşısı on iki, altmışın karşısı altı kök üçtür. Bakın bu bir karedir. Karenin bir kenarı altı artı altı kök üçtür. Aynı zamanda karenin bir kenarıyla eşkenar üçgenin bir kenarı eşittir. Yani burası on iki artı x'tir. on iki artı x'tir. Haliyle x buradan altı kök üç eksi altı olarak bulunur. Buna göre sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Evet. Bu videomuzda böylece tamamlamış olduk. Başka bir derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.